Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Hexxit'e devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Eve gitmeye çalışıyorduk. Hadi bakalım neler olacak. Canım az. Zombi ölmüş dışarıda. Uyuyacak bir yer vardır illaki. Şöyle bakalım. Böyle evlerinde uyunmuyordu değil mi? Evet, galiba öyle. Burada yatak var mıydı? Ben seni sömürdüm değil mi? Oyuna bir şey oldu. Heh. Tamam, düzeldi. Evet, ben burayı bayağı çalmışım. Yalnız çok patern var. Ha, pattern chest'in yanına koyunca pattern chest'in içindekileri gösteriyormuş bu. Uy. Kapıları kırıyorlar. Selam. Merhabalar. Yani şimdi nereye gitmeliyiz? Haritaya bakalım. Çünkü evi bildiğin kaybettim. Şurada olmadığına eminim ama evin. Şimdi orada değil evim. Tamam, orada değil evimiz. Şuralar karlı. Bizim evimiz çok karın yanındaydı herhalde. Ve haritaya bakalım. Burada bir yer var. Şuralarda olabilir mi? Yok. Ha, biz bayağı gelmişiz. Biz karı geçip oho, biz aşırı fazla gelmişiz. Tekne var mı üstümde? Hehehe. Ne yapıyorsun? Şimdi evet. Yolda giderken bari bir şey var mı? Yolda giderken şunu falan almaya çalışalım bari. Evet. Alalım da şunları. Buradan düşme. Creeper var. Hop. Tamam. Ben demiri bayağı almıyormuşum ha. Onu fark ettim.
Selam. Yanına kadar girdim öldürmek için. Şimdi oraya kadar koşacağız, evet. Şu parıldayan bir çiçek galiba. Bir dakika, sesim geliyor mu? Ha, geliyormuş. Normalde ses gelmezdi de taktığımda o mikrofon seçmem gerekirdi. Geliyormuş iyi ki. Yoksa vallahi bu sessiz olacak bu video. <laughs> Ya buralar çok kötü ya. Niye böyle yerler yapılmış ki? Buradan hızlı geçelim de üstümüze slime düşmesin. <clears throat> Tamam, güzel gittik de buraya kadar. Neye basınca şey oluyormuş. Yine yanlış yere gidiyoruz. Aa, ben bayağı yanlış gidiyorum. Aa, şöyle bir şey atabiliyoruz. Bir dakika, ışınlanma var mı? E deyince teleport oluyor mu? MacWriter CFG. Onu nasıl açacağız teleportion'ı? Teleportion. Heh, options. Teleport nasıl olacağım? MacWriter.k. He? Olamaz. Şimdi o zaman hadi git. Bir de bir tane bot bulmuştuk. Ayağımızdaki şu an altta gözüküyor. Güzel bir bot bulmuştuk. Koruma falan veriyordu. Yani bizim eski bottan daha iyiydi. Selam. Selam. Ormandan gitmek sıkıntılı. Önümüze her an bir creeper çıkabilir.
Evet, bu jungle'ı geçmemiz gerekiyor. Ben niye ışınlanamıyorum? T deyince MapWriter.cfg kapalıymış. Bir dakika, ayarlardan yapılır mı o? Video ayarları. Ne, kontrollerden yapılır mı? Onu ne yapsak? Noktada kullanır. Ve tamam. Gözünü seveyim ışından. Boşu boşuna yaptık. Bir de chat'i V'ye aldım. Zaten chat'le işim yok da. Şu kuleye gireceğiz o zaman. Ben şu kuleye bir girelim. Buldum SiskoAyi eve dönüş. Hani Spider-Man eve dönüş vardı ya. Ha, SiskoAyi eve dönüş. Nasıl? Sen dur orada bir ya. Burası çok garip bir yer. Versen onları bana. Niye sandıklar boş? He. Sandıklar ama baya boş. Yo, burası zaten yıkılmış ya. Buraya girmeyelim. Gerek de yok yani. Burada bir şey yok çünkü. Orada bir ev var. Vallahi bir ev var. Orası siyah gözüküyor da. Bir bakalım o eve. Silverfish olabilir. Bir yerde eminim silverfish var.
Nasıl ya, yok mu şimdi silverfish? Girelim o zaman. Baltayı alıp şeyi alıp kaçar ben. Toprağım var. Şunu alıp kaçayım ben. Görüşürüz. Yalnız camdan girip kapıdan çıkıyorum. Oo. Gemi var. Evet, blueberry. Blueberry daha mantıklı çürümüş etten. Tamam, 8 tane de blueberry'miz var. Tek yerine şunu koyalım da. Orada da bir tane daha ev var. Ben çok yanlış yere gidiyorum değil mi? Hey, çok uzaktayız. Ama çok garip yerlere gidiyoruz. Şişko'ya eve dönüş. O bir dondu. Evet, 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 evet. Burası neresi? Hadi silverfish'ler çıkın ya. Belli yani, burası sizin yeriniz. Tamam, kesin burada silverfish var bak. Ben buldum ya ne yapacağımı. Şöyle yapacağız. Bir tane kayık yapıp uzaklaşacağız buradan. İyi ki Treecapitator modu var. Gidin. Kaç tane yapayım da şimdi. Hadi görüşürüz. Önce haritaya bakıyoruz. Dümdüz gideceğiz. Tamam. Merhaba Korsan abi. Şu küçük anca biz yağmalarız o kadar. Şu küçüğü bir yağmalamayı deneyelim mi? Dıt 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 dıt. Bir yere çarpınca bu parçalanmıyormuş. Merhaba dostum. Buradayım. Oturdu bak.
Selam. Görüşürüz. Hop karpuz. Hadi. 32 level olmuşuz. Ben fark etmemiştim. 33 olmuşuz. Tamamdır. Bir dakika. Orada bir şey var mıydı ki? Yalnız botun üstünde duruluyormuş. Bakıyorum buraya. Heh, boş. Aşağıda bir şey vardır belki. Demir. O benim çantam var. İki çantada dolu mu? Nasıl ya? Bekle, demirleri alırım. Tinle alacağım. Tini. Tabela ne ya? Toprağın yerine kömür alalım. Kömür lazım. Çakıl taşı alalım. Neyin yerine alalım bunu ama? 3 havuç var. Kızıl taşı bol. Daha da bol olacak. Domuz yemiyoruz. Tamam. Tamam, iyiyiz. Şimdi gidebiliriz buradan. Tekneler bayağı gitmiş. Tamamdır. Önümüzdeki o büyük dağ. Onun arkasında bizim ev var. Eminim çünkü hiçbir yapı o kadar düzenli değil. <clears throat> Yani direkt kare değil yani hiçbir yapı. O kesin bizim evimiz. Bakayım video kaç dakika olmuş? 14 dakika olmuş. Devam edelim. Burada aslında güzel madenler var gibi. Elmas var. Tıt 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 tıt. Güzel, patlaması güzel oldu. Bunları ye, çabuk ye. <laughs> Hepsini yedim bile bile çünkü yer açılsın. Elmas gel buraya. Redstone'ları da alalım yolda giderken.
Bir tanesi gitti aşağı. Bir yerde elmas vardı. Orada. Oo. İyi ki gelmişim. Çok var. Elmas bekle, alacağım seni. Buradan 3 gelmemesi lazım. Ha 5. Bir elmas için aşağı atlıyoruz. Hop aldık. Güzel. 6 elmas aldık. Orada bir şey saldırıyor herhalde. Yani nasıl canı gitti bu hayvanın? Şöyle gideceğiz. Bu kuleyi geçeceğiz. Ve şurada garip bir şekil var. Böyle garip bir şekil görüp oradan şey yapacağız. Yani devam edeceğiz buradan. Dön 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 dön. O ne? Yalnız bunlar güzelmiş. Ben şu yapıyı tam olarak anlamadım. Değmedim. Şura yapacak bir şey yok. Şuradan geldik geldik, eve geldik. Hop eve geldik. Onu şöyle atalım da. Zaten geldik eve. Nasıl eve geldik? Aa, yanlış ev, yanlış ev orası. Eve gidip bölümü bitirelim.
Ya şu dağa tırmanma yerlerini hiç sevmiyorum ya. Ya tırmanmayı pek sevmiyorum. Yumurta. Tavuk. Yok mu bir şey? Tamam. Böyle tamam, doğru gidiyoruz herhalde. Direkt altımızda evimiz var. Bir de o evimiz değilmiş değil mi? Yok, evimiz evimiz eminim. Aha orası. Bak orası. Su. Bir dakika, ben buraya bir şey yapmışım ha. Molten Iron. Ama şu şimdi bir dakika. Demek ki daha fazlası lazım. Tamam, daha yakıt var. 9 tane daha iron eriteyim. Evet, uyuyalım. Evet arkadaşlar. Bu bölüm de çok güzel oldu. Eve döndük sonunda. Bu bölümden ya bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz. Bir dakika. Eriteceğim şunu. Şunu bir eriteyim. Ha, gelmiş bak. Yo, daha eriyor. Eriyor onlar. Eriyince çok güzel olacak. Bakalım. Şurayı falan geçersin be hadi. Güzel oldu bu. Akıt. Nasıl patern yapacağım peki? Patern yapamıyorum. Daha fazla mı demir lazım? Yani. Her neyse arkadaşlar. Görüşürüz.